Yani Nanacığım, sihir gücün varken bu evdeki işlerin aksamasını gerçekten anlamıyorum. Bak şimdi.
Ben de anlamıyorum. Ya Yağmur da mahvoldu. Bugün sınav vardı, hiç çalışamadı. Artık onu bu işe karıştıramam. Mutlaka başka bir yol olmalı.
Merak etme Nanacığım. Sabahtan beri Kirkon amca da bunu araştırıyor zaten. Belki şu anda cevabını bulmuştur bile. Hı?
Ya.
Bulamıyorum. Bulamıyorum. Yok. Bulamıyorum. Yok. Yok. Bulamıyorum. Burada yok. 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 Ama mutlaka bir yol olmalı. Of of. Sıcak bastı. Hayret.
Sıcak mı oldu? Hemen hallederim.
Kes. Kes şunu kes.
Evet keseyim.
Of. Of. Bunu aldım.
Yağmur ister misiniz? Hafiften. Şöyle ahmak ıslatan.
Ahmak mı?
Ahmak derken tabii siz ıslanmazsınız. Koca bir kirkon ahmak mı canım? <laughs>
Ya git başımdan git.
Gideyim. Ciddiye mi alayım? Yoksa kızdınız mı? Kim kızdırdı size? Durun. Size komiklik yapayım.
Defol!
Çok tırsıyorum.
Defol!
Çok tırsıyorum.
Defol! Hayret! Hı.
Ecindi mi? Sen de kimsin?
Şoker!
Ecindi misin?
Ay senin burada ne işin var?
Ben ben Nana'ya teşekkür etmek için geldim. Nanacığım beni affettiğin için sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Yapma dedim.
Ay.
Yapma. Yapma. Şoker.
Amanın! Ecinli! Ay! Ecinli! Aa! Allah! Allah'ım sen beni koru! Allah'ım!
Gitti yine.
Sen ne yaptın sersem Şoker? Kadın yine bayıldı.
Ama Kulina, ben sadece yardım etmeye çalışıyorum. İyi olacağıma söz verdim ya.
Oh Şoker, sana inanmıyorum.
Nana!
Hah.
Aa, Yağmur'un bana ihtiyacı var. Gitmek zorundayım.
Tamam canım, sen git ama bana haber ver, çok çok
Git git.
Hı hı.
merak ederim.
Tamam, veririm.
Evet evet. Haber ver. Çok merak ederiz nanacığım.
Öf.
Gel bakalım Şoker efendi, bizimle gitme zamanımız.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum Yüce Kulina. Hadi gidelim. Gidelim Yüce Başperi.
Ne oldu bana? Ah.
Hani? Hani? Burada hiç kimse yok. <gasps> Eciniler.
Kukina. Hayret. Biz ne araştırıyorduk?
Kirkon amca, lütfen aklını şu işe ver. Artık anahtar çocuk falan yok, unut bunu. İlayda'yı alt etmenin başka bir yolunu bulmak zorundayız. Anladın mı?
Kulina, ne yaptınız?
Heh.
Bir çözüm yolu bulabildiniz mi?
Çok üzgünüm Nana ama mutlaka bulacağız.
Merhaba. Sorması ayıp olmasın ama ne arıyorsunuz? Ha?
Seni ilgilendirmez Şoker.
Tamam. Ben artık değiştim. Üstüme vazife olmayan şeylere burnumu sokmuyorum.
Neden sana inanmıyorum acaba?
Hı hı.
Neden? Yağmur gelmeden dönmeliyim. Ayrıca gerçekten bu şokere dayanamıyorum.
Aşk olsun yani Nana. Ben ne yaptım ki?
Hiç.
Simge Hanım, benden bu kadar. Ben çıkıp gidiyorum. Evi ecinliler bastı.
Ne cinlisi? Sen neler saçmalıyorsun kendine gel Cevriye.
Yok anam yok. Bir daha da bu eve gelirse iki olsun. Anam anam! Ah! Bu da ne böyle? Ah! Yaklaşma!
Ya dikkat etsene.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Ay ben seni gittin zannediyordum.
Vallahi kimseye bir şey söylemem.
Neyi?
Ben bir şey bilmiyorum vallahi. Simge Hanım'a da hiçbir şey söylemem.
<laughs> Neyse ki temizliği bitirmiş. <laughs> Ay.